Ülke olarak çok beğeniyorlar. İstanbul'u özellikle çok beğenen insanları biliyorum. Yani etrafı bir kere tanıtım ve çok kalabalık olduğunu söylüyorlar. Trafikten onlar da çok şikayet ediyorlar. Doğa olarak çok güzel bir doğası olduğunu fakat hiçbir yerin doğru dürüst bakılmadığını söylüyorlar. Dünyada aslında sayılı devletler arasında olabiliriz ama maalesef kendimizi geliştiremiyoruz. Kitap okumalıyız, kendimizi eğitmeliyiz. Güzel şeyler oluyor aslında ülkemizde, olmuyor değil ama tanıtım yok yeteri kadar.
Avrupa'nın şu anki bize bakışı da cemaatleşen bir ülke. Yani İranlaşan, Araplaşan bir ülke görüyor. Arapların fazla gelmesiyle, çok fazla göç alınmasıyla kendi vatandaşlarına böyle şey diyor, temkinli gidin diyor. Yani öyle gittikleri yerlerden bir tanesi neresi? Antalya'yı tavsiye ediyor. Özellikle İstanbul'un belli yerlerini tavsiye ediyor. Yani Avrupa'dan gelen misafirlere bunu tavsiye ediyor Avrupa kendi içinde.
Avrupa'dakiler Türkiye hakkında valla benim etrafımda fırsatçı olarak değerlendiriyorlar. Daha güzel, daha iyi şeylerle kendimizi ifade edebiliriz. Sanat açısından olsun kesinlikle gittiğim yerlerde sanatsal faaliyetler çok fazla. Bizde de sanatı öldürmeye çalışıyoruz. Bunlar olmamalı. Yani aslında istersek her şeyi yapabiliriz.
Türkiye'nin Avrupa'daki algısı çok kötü. Yani bize çok kötü bakılıyor. Hem Türk vatandaşlarına hem şu anki hükümetten dolayı devletimize yani kötü bakılıyor. İmajımız kötü.
Aslında hangi ülkede olduğuna göre değişiyor ya da orada ne kadar Türk yaşadığına göre bu algı bence her ülkeye göre farklıdır diyebiliriz. Ama Türklerin daha çok göç aldığı bir ülkeyse, göçmen olarak bulunuyorsa çok olumlu bir algı olduğunu söyleyemeyeceğim.
Yani yönetimden kaynaklı neden olabilir? Yani vatandaşlar oraya gidip de Türkiye'nin imajını zedelemiyor sonuçta. Devletler arası görüşmelerde yani devletler anlaşamadığı için ondan dolayı kötü bir algı var. Ya anlaşabilen bir ülke var mı derseniz Avrupa'dan bizimle o da yok. Hani bir ülkeyle anlaşamıyor olsak sorun karşı tarafta diyeceğim ama hiçbiriyle anlaşamıyoruz. Sorunun temel kaynağı yani başımızdaki yönetim.
Hani bu olumsuzluk aslında daha çok belki de Türkiye'den çok uzun yıllar önce gitmiş ve hala buradaki gelenekleri orada sürdüren kapalı bir toplum olmalarından da kaynaklanan bir şey olduğunu düşünüyorum. Ama oraya uyum sağlayanlar, yani uyum dediğim iki kültürü de tanıyıp farklı farklı yaşam alanları oluşturanlar ve kültüre göre esnek davranabilenlerin algısı sanırım daha olumlu. Ama daha kapanık, hem dil açısından 20-30 yıl orada kalmış ama dilini kültürünü öğrenmemiş bir kişi Avrupa'da çok sıcak bakmıyor bence.
Biraz Orta Doğu ülkesi algısı var. Tabii gelip gören insanlar modern bir ülke olduğunu izlenimine de kapılıyorlar ama genel olarak işte develere biniyor musunuz, Arapça konuşuyor musunuz, işte kadınların dışarı çıkması serbest mi gibi sorular sorduklarından ben çok iyi bir algı olmadığını söyleyebilirim. Onların düşüncelerinin birkaç sebebi var. Siyasal takip yapanlar tabii ki de ülkemizin dış politikası yüzünden olduğunu anlıyorlar. Onun dışında gelip gören insanlar kültürün tanıtım şekli yüzünden böyle düşünüyorlar. Bir Yunanistan'ın tanıtım filmiyle bizimki arasındaki bayağı bir uçurum söz konusu. Hal böyle olunca da insanların kafasındaki düşünceler o şekilde evriliyor. Her ne kadar yanlış kaynaklı olsa da sonuç değişmiyor ne yazık ki. Ben elimden geldiğince de uğraşıyorum bu konuda ama <laughs> çok bir işe yaradığını söyleyemem.